Selamun aleyküm. Bu soğukta ta evden buraya kadar motorla mı geldin lan sen? He?
Hapisten çıkıp kız kaçırmaya çalışmışsın. Derdin bu mu? Özür dile insanlardan. Çıkıp gidelim Allah aşkına hadi. Alo. Şimdi mi? Yanlış anlamazsanız yarına kalma ihtimali var mı? Kusura bakmayın, cenaze vardı da. Yakınım değil ama ben gassalim.
Nasıl gassal?
İş olarak gassallik yapıyorum. Bir çırakla görüşmem gerekiyor ama. Nadir, çıldırtma beni. Sana ilk defa işim düşüyor. Senelerdir yanımdasın. Bir kere de işe yara. O adamı sen yıkacaksın Nadir.
Hiç değilse Merdan da gelsin.
Tamam, o olur. Yanında mı Merdan?
Üstad ne haber ya?
Merdan, gasilhanede misiniz?
Evet, koridordayız.
Adam içeride mi?
Hangi adam ya?
Mefta.
Kim?
Ölü diyorum, ölü. Ölü nerede?
Tamam kızma kaptan ya, içeride yatıyor.
Bana bak, bu benim çırak. O geri zekalı ölüden korkuyor. Sen de gir içeri onunla, olur mu? Cenazenin ikindiye yetişmesi gerekiyor.
Olur, hallederiz, sıkıntı yok.
Takıldığınız yer olursa sorun bana. Telefonum açık.